Havayı kararttık ama Adana'nın lezzetlerini bitiremedik. Özellikle hava kararınca ortaya çıkan bir lezzet var. Şimdi onun yerindeyiz. Şırdancı Veysi ile beraberiz.
Şırdancı Veysi annem yapar, biz satarız.
Sloganı bu.
Mutlaka deneyin. Bir dünya markası dünyada anne eli olması imkansız benden başka. Varsa hodri meydan diyebilirim.
Hokus pokus.
Hokus pokus, hayatımız güzelleşsin, doğru mu Yasin Bey? Efendim bu et damar bölümümüz.
Veysi. Nedir bu?
Et damar, kırkat, hepsini anlatacağım. Karın, bumbar, aman Allah'ım. Midas diye katsan yükselir hayatımızda. Ondan sonra
Eyvah eyvah. O ne?
şırdan bölümümüz. Karını diyorsak karın, mide bölümümüz. Kırkatı diyorsak kırkat da karına yapışmış et parçamız. Şırdanımızı diyorsak şırdan da aynı şekilde karınımıza yapışmış et parçası. Bumbarımızı diyorsak bumbar da bizim bağırsak bölümümüz, komple bağırsak bölümü.
Hangi hayvandan yapılır?
Koyun, koç ve kuzu. Başka bir hayvanı kullanmıyoruz.
Koyun, koç ve kuzunun mide ve bağırsak bölümü.
Evet, çünkü biz, evet, onlar senin koyunun mide bölümünden komple çıkan bir şey.
Şimdi siz o mide bağırsağı alıyorsunuz, mezbahadan geliyorsunuz.
Şimdi benim babam her sabah her sabah 9'da gider mezbahanesine.
Eve. Evde anneniz yapıyor.
Malını alır. Anneme verir. Annem de saat 10'da başlar. 1'de bitirir. Birden sonra tencereye katılır. Tencerede de 3'te sahne kapanır. Yani ocağın altı kapanır. Ondan sonra güzel bir şekilde tane tane tezgahıma dizerim. Güzel bir şekilde hallederim.
Hayvanın o midesi, bağırsağı güzelce temizleniyor annesi tarafından.
Yapraklı.
Daha sonra dolduruluyor.
Onu temizleme konusunu fazla söylemek istemiyorum. Çünkü bir anne bir oğlu için bir şey yapmak istiyorsa benim için temiz yapar.
Oy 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 oy.
Ben bu arada sadece kimyon kullanmıyorum, bilginiz olsun. Ben sadece pul biberle muhatabım. Acıyı ben çok severim, bilginiz olsun. Ama siz istiyorsanız fazla yemeyin çünkü rahatsız edebilir. O zaman sahnemiz neye gelsin? Olmazsa olmaz kimyonumuz, doğru mu?
Pul biber ve kimyonla yenir.
Tabii ki de efendim, pul biberi, kimyon.
Baharatı budur.
Alıyorsun, ısırıyorsun efendim.
Limon suyu.
Limon suyumuz. Şimdi bunu böyle karıştırdığımız zaman önce masaj yapıyoruz rahatlasın diye. Ondan sonra limon suyumuzu döküyoruz. Şimdi bağırsağımızı ısıralım, kalın bağırsak.
Bu da kuzunun ince bağırsağı. Veysi maşallah spagetti gibi yedi. Afiyet olsun.
Bu mide bölümü, şırdan. Karındaki yan parça. Şırdan, yani ne demek istiyorum biliyor musunuz? Kırkatın, bumbarın, karının, et damarın babası şırdandır bu alemde. Bunu ne yapıyoruz şimdi biliyor musunuz? Efendim bak, buradan yerseniz parçalanır. Ama buradan yerseniz hiçbir sıkıntı olmaz. Ve yiyorum ve ısırıyorum.
Bu da Adana'nın şırdanı. Dünyanın tadı Adana'dan devam ediyor. Şırdanla, mumbarla.
Karınla, et damarla, sevgiyle, saygıyla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.